Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Belisırma'daki caminin önünde. Buradan Ihlara Vadisi'ne doğru iniş yapacağım. Eski Belisırma köyümüzü gezeceğim. Buradan yürüyerek bakalım rakım yüksekliğini alıp ta aşağıya kadar iniş yapmayı düşünüyorum. Evet, bulunduğum yerdeki cami çok güzel yapılmış. Rabbim kıldığımız namazları kabul ve karin eylesin. Somuncu Baba Camii ismi. Buradan şimdi gezi yaparak vadiye geçiş yapalım bakalım. Daha önce de videolar çektim Belisırma'da. Şimdi de yürüyerek vadinin iniş yapacağım. Bulunduğum alanda da şu an abdesthaneler ve eski minareyi görüyorsunuz. Basamaklardan çıktıktan sonra ana caddeye girdik. Bakın burası ana cadde. Şu an Belisırma'da upuzun ta nereye kadar? Güzelyurt'a gidilen ana yola kadar devam eder.
Hazine ne var önde?
<laughs> Bırakmışlar, buldum. <laughs> Selamünaleyküm.
Çekim mi yapıyor?
Evet abi. Vadiye iniş çıkış çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muhtarım nasıl gidiyor?
Teşekkürler, iyi gidiyor.
Şu an bulunduğum alandan vadiye doğru, eski köyünüze doğru yol kat ediyorum.
Güzel çekim yap, aşağılarda tarihi evlerimizde çekim yaparsan çok güzel olur.
Teşekkür ederim. İnşallah yapacağım.
Yolun açık olsun.
<laughs> Sağ olun. Burası taziye evi. Evet. Artık yolumuza koyulalım. Bu tarafta ağaçlar var. Gölgesinden gidelim.
Şimdi neyi unuttuk? Rakım ölçmedik. Evet arkadaşlar, bulunduğum alanda şu an rakım kaç? Bakalım. 1337. 1337'yi unutmayalım. Artık kayda geçtik. Buradan 1337'den aşağıya doğru artık. Merhaba. <laughs> İnerek gidiyoruz. Hemen bir metre indim <laughs> aşağıya şu an. Bugünlerde de çok sıcaklık arttı. Böyle afet evleri yapılmış. Küme küme tahmin buralar. Ya sokak isimlerini bilmiyorum ama defalarda yok. Evet. Hasan Dağı manzarası karşıma çıktı. Buradan görsellik bu şekilde.
Koşma lan koşma.
Şu an bir sokak daha aşağısını görselliğini veriyorum. Şimdi amacım sokak araları gezmek değil. Sadece görsellik vereceğim. Buradan da şu an 7 idi. 6 metre aşağı inmişim.
Koşma lan. Koşma.
Merhaba delikanlılar. Bu kadar yokuş dik ki arkadaşlar. Buradan arabalar canına okuyor. Bir anda yani burası kaç metre olduğunu tam tahmin edelim de 150 metrenin üstünde. Biraz daha yol kat edelim bakalım.
İnerken güzel ama çıkarken <laughs> bakın, şu an fazla bir eğim gözükmüyor görselde de çok yüksek. Şu an artık yerleşim yerleri yukarıda kaldı. Burada tarihi mekanlar da yok. Sadece yol var. Arabalar da çok süratli geliyor. Kaldırımda olmayınca tehlike arz ediyor. Evet. Bayağı kaç metre? Şu an 7, 30 metre aşağı inmişim arkadaşlar.